Merhabalar sevgili canlar. Size çok güzel bir yerden sesleniyorum, yeşillerin içinden. Bugün ıspanaklı içli yapıyoruz. Sevdiklerinizle paylaşmak için muhteşem bir lezzet. O kadar güzel ki hem yaparken mutlu oluyorsunuz, hem böyle eşi dostu bu masaya topladığınızda mutluluğunuz 10 kat artıyor. Kanalımızı ziyaret etmeyi, abone olmayı, eşe dosta yollamayı, paylaşmayı unutmayın. Hadi gelin başlayalım. Sevgili canlar, 5 bardak un eleyeceğiz. 5 bardak. 1 bardak tam buğday unu olacak. Bu tam 1 bardak tam buğday unu. Bunu elekten geçirmiyoruz çünkü kepeğine ihtiyacımız var. Evet sevgili canlar, 5 bardak unumuzu eledik. 4 bardağını tekneye alacağız ama almadan önce 1 bardağını yanımıza ayırıyoruz. Ya un takviyesinde bulunacağız ya unu içinden alacağız. Unumuzu teknemize alıyoruz. Ortasını açıyoruz. Sevgili canlar, burada yarım bardak suyun içine 1 çorba kaşığı şeker, 1 çorba kaşığı kuru maya koyduk. Ilık suyun içinde birazcık bekledi. Biz bunları hazırlayana kadar, unu eleyene kadar kabardı. Şimdi bunu teknemize alıyoruz. Bir bardak su daha ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Direkt unun üzerine ilave ediyoruz. Yavaş yavaş karıyoruz. 2,5 su bardağı suyumuz var ölçü olarak. 1,5'unu koydum. Bir bardak daha ilave edeceğim. Bunu da ilave ediyoruz. 2,5 su bardağı suyumuzu koymuş olduk. Tam bir ekmek hamuru yoğuracağız. Evet, un istiyormuş. Sanırım bu unun hepsini isteyebilir. Yoğurup göreceğiz. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Şimdi üzerini örteceğiz. Yarım saat 40 dakika mayalayacağız. Örtüyoruz. Hop. O arada biz ıspanaklarımızı kavuracağız. Birazcık taze soğan ilave edeceğiz. 4 tane kuru soğanımız var. Bunları kavuracağız. Ispanaklarımızı küçük küçük doğrayıp kurutucudan geçireceğiz. Susuz olması lazım. Daha sonra bütün malzemeyi birleştireceğiz. Şimdi doğrama işlemine geçiyoruz. Bir çay bardağı zeytinyağımızı ocağa koyduk. Isınsın, soğanlarımızı kavuracağız. 1 kilo ıspanağa 4 tane kuru soğan doğradık. 4 baş kuru soğan. 1 tatlı kaşığı pul biberi, 1 çay kaşığı karabiber ve tuz. Bir iki daha çeviriyoruz. Sırada pişirdiğimiz sıcak soğanlarımız var.
Sıcak soğanla soğuk ıspanağı buluşturuyoruz. Bu kadar yeterli. Hamurun arasına koymak için hazır. Çok güzel bir hamurumuz olmuş. Biraz hamur alıyoruz. Sevgili canlar, incecik yapıyoruz böyle ekmek gibi. Malzemesini bol bol koyacağız. İyice yapıştırıyoruz. Düzgün olsun diye kenarlarından hafif ruletle kesiyoruz. Sevgili canlar, önceden tavamızı ısıttık. Kısık ateşe koyduk. 5 dakika tava iyice ısınsın diye bekledik. İçlilerimizi tavaya koyduk. Çevire çevire pişireceğiz. Üstüne tereyağı süreceğiz. İyice kabarmasını sağlayacağız. Ateşi her zaman kontrollü yapacağız. Bazen yükseltip bazen azaltacağız. Tam buğday unu da olduğu için yerken sizi yormayacak. Böyle de fosur fosur da kabaracak. Sevgili canlar, o kadar güzel kabardı ki şuna bak. Hoppa! Hop. Ispanaklı olduğu için tabii içi birazcık rengi koyu gözükecek.
Zar gibi, incecik ekmek gibi. Afiyet, bal, şeker olsun sevgili canlar. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Ispanaklı da daha da güzel oluyor. Hepsinden güzel oluyor. Kıymalıdan da güzel oluyor.
Evet, gerçekten. Ben normalde mesela ıspanak sevmem ama böyle olunca çok lezzetli geliyor.
Benim torunlar da yiyor.
Evet, gerçekten
Gerçekten öyle Doğa. Torunlarım da böyle yiyor. Ellerini dert görmesin. Güzel kuzum benim. Sen komşudan da ilerisin artık bana.
çok güzel olmuş.
Nefis, nefis.
Afiyet olsun yarası. Güzel olmuş değil mi?